Arkadaşlar. Bugün şey oyunu oynuyoruz. Şey neydi? Ben tasarladım. Böyle bir renk yazıyorsunuz. Sonra ben sizin en sevdiğiniz rengi bilmeye çalışıyorum. Oyunu oynuyoruz. Ben tasarladım. Hadi bakalım. Ama arkadaşlar ilk önce size göstereceğim. Hadi bakayım. Ama arkadaşlar yorumlara yazacaksınız en sevdiğiniz rengi. Eğer yanlış yaparsam bilmiyorum. Hadi bakayım. Ama bir tane renk hakkımız var arkadaşlar. Bir tane renk. En sevdiğiniz işte. Hadi. Hadi arkadaşlar ben yazdım. Size göstereyim. Bakalım ne yazıyor? Mavi. Tabii ki ters görüyorsunuz. Mavi yazıyor. Eğer sizin en sevdiğiniz renk mavi ise benim TikTok'tan takip edin. İkinciye geçiyoruz. Hadi. Hadi arkadaşlar, şimdi ne yazdım. Sizin en sevdiğiniz renk mor. Doğru mu? Eğer en sevdiğiniz renk morsa abone olun. Çünkü benim en sevdiğim de renk mor. Hadi bakayım. Üçüncü rounda geçelim. 3. Hadi. Arkadaşlar eğer sizin en sevdiğiniz renk pembe ise
Elis Hanım ne yapıyor?
<laughs> şuradaki zil tuşuna basın. Şimdi dördüncü rounda geçiyoruz. Hadi bakayım.
Dın dın dın. Hadi. Eğer sizin en sevdiğiniz renk siyahsa
Ya ekmekler hep bu kız yiyor ya. Bana hiç ekmek bırakmıyor bu ya.
Şunlar var.
dede
O vıcır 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 ya. Ha?
siyahsa
Yeter artık. Ha?
Bamya var. Onu mu istiyorsun?
Bamya yiyeyim ben.
Fasulye mi?
Şey var mı? Ona bamya şey fazla var mı şey?
Yok.
He?
Yok az.
eğer sizin en sevdiğiniz renk siyahsa
Öf. Sen neredeydin? Bu saate kadar.
Şeye gittim ya.
Şimdi mi geliyor?
benim videolarımı
Ha?
Şimdi mi geliyorsun diyor.
izleyin. <laughs>
Ha şey gitti. Biraz uzak o.
Şimdi 5. rounda geçiyorum.
Oraya kendi arabasına
Arkadaşlar eğer sizin en sevdiğiniz renk bakıyorum beyazsa paylaşın.
Neyse içeriye git kuzum hadi.
Tamam anneanne.
Onu kesip durma bak daha fazla.
Tamam. O kalemi verir misin? İki tur olduğu zaman bu video bitiyor arkadaşlar. Efsane bir şey geldik. Şimdi kaçıncı rounddayız? 5 dedik. 6 rounddayız. Şöyle. Görmüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer sizin en sevdiğiniz renk gri ise kaydedin. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk eğer turuncuysa ne diyeyim? Bilmiyorum işte. Hepsini yapın. Bu son tur çünkü. Şimdi 7. tur oldu şimdi. Ay. 7. tur oldu şimdi 8. turda bomba bir şey var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bomba bir şey oldu demiştim. Ve bomba bir şey söylüyorum. Rengarenk kartlar oldu. Kart şu ağacıktan işte.
Karpuz keseyim mi?
Bakın.
Kes ya.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 8. tur bana bir şey değilmiş. Bu şey kalmış. Boş. Hadi bunu yapalım 8. turda. Bay bay. Eğer arkadaşlar en sevdiğiniz renk kırmızıysa düet yapın. Düet var mı bilmiyorum ama olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi 8'deydik. 9'dan bomba bir haber var. Siz de onu biliyorsunuz zaten ben yapıyorum. Arkadaşlar bomba bir haber söylüyorum. Tabii ki de böyle rengarenk kağıtlar oldu. Çekekten. Bunu belki bir challenge'da da kullanabilirsiniz. Hadi arkadaşlar. Bay bay.
Şeye niye gittin sen?
Bay bay.
İlçe başkanlığına.
Aa, pardon. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.